Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çocuklar için ve kendim için de küçücük azıcık almış olduğum ürünler var. Onları göstermek istiyorum. Ee, hızlıca videoya başlayacağım. Umarım beğenirsiniz, keyifle izlersiniz. İlk olarak Defne'ye aldığım şu şortu göstermek istiyorum. O kadar tatlı bir şort ki arkadaşlar, şuna bakar mısınız? Çok şık, çok tatlı. Bayıldı bu şorta. Ee, şu şekilde beli lastikli. Çok güzel. Fiyatı üç yüz yirmi dokuz T L idi bu şortun. Böyle bir Defne Hanım için almış olduğum şort. Şöyle koton marka. Ben kaç yaş almışım? dokuz on yaş almışım ve tam oldu. Normalde Defne boyundan uzun bir çocuk ama bunun kalıpları biraz geniş galiba. dokuz on yaş tam oldu. Düğmeleri de bu şekilde arkadaşlar. Çok tatlı. Almış olduğum diğer bir ürün o kırmızı şortun üzerine çizgileri olan bir tişört arkadaşlar. Bu da çok güzel oldu. Ee, ikisini kombinlemek için aldık. Dayanamadı, bir kere giydi ama ben size göstermek için hemen yeniden poşete koydum. Böyle bir tişört. Bunu da on bir on iki yaş almışım. Tam oldu. Normalde ben Defne'ye on bir on iki ya da on on bir alıyorum. dokuz yaşına yeni girmesine rağmen. Ama biraz önceki kırmızı şort dokuz on yaştı. Bu da şöyle bir koton marka tişört. Bunun fiyatı da iki yüz yirmi dokuz T L idi arkadaşlar. Polo'dan böyle bir elbise aldım. Bunu Ankara'ya gitmiştik. Ankara'nın outlet mağazasından aldım. Ee, Bursa'da galiba bu ürün yokmuş. Gelmedi bize dediler. Ya da geldi bitti bilemiyorum ama bana söylenen o şekilde. Şöyle cepleri var. Bunun fiyatı ne kadarmış? dokuz yüz doksan dokuz diyor ama bu indirimde biz bunu sekiz yüze falan aldık galiba. Normal fiyatı iki bindi. O zaman da sekiz yüz ya da sekiz yüz elli gibi bir fiyata düşmüştü. Öyle aldık. Şöyle kot bir elbise. Çok şık, çok tatlı. Şöyle ben size göstereyim. Polo marka. Düğmeli önden. Düğmeli değil de şey çıt çıtlı. Böyle bir elbise arkadaşlar. Bunu da çok beğendim. Ee, internette, online'da varsa bakabilirsiniz. Bunun bedenini söyleyeyim size. Bu da on on bir yaş almışım. Tam oldu. Dediğim gibi Defne'nin boyu uzun bir çocuk. E, dokuz yaşında olmasına rağmen bir tık büyük alıyorum. Bu da böyle bir elbise, sekiz yüz elli T L olması lazım dediğim gibi. Ya sekiz yüz ya sekiz yüz elli arkadaşlar. Onu da bakabilirsiniz. Online'da var mı bilemiyorum. Varsa indirime daha da girmiş olabilir. Diğer bir ürünüm Doruk için aldığım şort arkadaşlar. Bunu da yedi yüz on dokuz T L'ye almışım indirimden. Ee, ama aslında daha da uygun Zara'dan falan alabilirdim. Yazın ilk başında almıştım. Henüz giymedi ama e, bu şekilde şurada bir tane hummel amblemi olan böyle beli lastikli bir şort. Ben kaç yaş almışım? altı yaş almışım arkadaşlar.
Şu şekilde şöyle daha rahat görünüyor galiba. Böyle bir şort almışım Doruk için. Defne için Polo'dan böyle bir elbise aldım arkadaşlar. Bana mesaj gelmişti. Size özel yaz ürünlerine indirime ek bir alana bir bedava geldi diye. Bunu alırken sordum hani ikincisi de bedava mı diye. Evet dedi. Ben şu an almadım. Değişim yapmıştım. Fakat başka ürünlerini alsaydım bu ürünü yedi yüze almıştım. üç yüz elliye gelecekti. Bir tane daha alabilecektim indirimli haliyle. E, mesaj geldiyse bir kontrol edin mesaj kutunuzu. Polo bazı dönemlerde kişi özel yapabiliyor. Bu ürünlere de bakabilirsiniz. Bu da yine çok şık bir elbise. Bunun fiyatı da yedi yüz yedi yüz T L arkadaşlar. Şöyle Defne için aldığım. Bunu kaç yaş? on bir on iki yaş almışım. Şöyle yakası var. Çok tatlı. Desenlerini de şöyle renklerini yakından göstereyim. Böyle bir elbise arkadaşlar. Dizinin altına kadar geliyor. Amblemi de şöyle pembe. Bir de böyle bir crop aldık. Bunu da kendisi istedi. Yine bu da Zara marka. Bedenine bakayım. E, bedeni on bir on iki yaş. Bu da çok yakıştı giydiğinde. Anne bunu alabilir miyim? Çok beğendim dedi. Fiyatı da yüz doksan T L arkadaşlar. Kodunu yakından göstereyim. Şöyle göründü galiba, netleşti. Desenini de yine yakından size göstereyim. Bu şekilde siyah bir crop arkadaşlar. Çok güzel. Böyle bir tişört var arkadaşlar. Bunu arkadaşımız bize doğum gününde hediye almıştı. Defne çok beğendi. Koton marka. Bu şekilde beyaz bir tişört. Bu da yine dolabımıza eklenenler arasında arkadaşlar. Deseni de şöyle göstereyim. Bir tane daha şort var arkadaşlar. Bu şort da çok güzel. Şöyle sarı çiçekli. Bu da yine hediye gelmişti. Biraz önceki tişörtle kombin yapmıştı arkadaşımız. Böyle bir şort arkadaşlar. Çok tatlı renkli desenini şöyle yakından göstereyim. Koton mağazalarından yine buna bakabilirsiniz. Deseni çok hoş. Beli lastikli, çok rahat bir şort arkadaşlar. Defne için Zara'dan buna bayıldım ben. Bayıldım. Desenine bakar mısınız? Hello Kitty. Ee, diğer yeri de şöyle desenleri var. Şöyle tam açayım da görün. Bir bacağında böyle, diğer bacağında da bu şekilde deseni var. Geniş kesim bir pantolon.
Bunun fiyatı da dört yüz doksan T L'ye düşmüştü arkadaşlar. Zara'dan dün aldık. E, babası dedi çok güzelmiş, bunu bir denesin. Deneyince de tam böyle genç kız tarzında, e, bir pantolon oldu. Çok güzel. on bir on iki yaş aldık, tam oldu. Fiyatı bu şöyle. Kırmızı etiketli ürünlerden Hello Kitty pantolon. Buna da yine bir bakın derim, desenleri böyle. Dün Defne'ye yine yaz bitiminde giysin diye şu şekilde desenleri olan Zara'dan bir sweatshirt aldık arkadaşlar. Şu şekilde uzun kollu. dokuz on yaş tam oldu. Bunun bir büyüğünü denedi. Büyük oldu. Bu da yine indirimde dört yüz doksan T L'ydi. Kaçırmadık. Böyle bir şey aldık. Biraz önceki Hello Kitty pantolonun üzerine aşırı güzel durdu. Böyle ikisini beraber giyebilir. Aynı renk zaten. Bu da böyle bir Zara ürünü arkadaşlar. Ee, internet sayfasında görmüştüm bunu ben. Ee, indirime düşenler, özel fiyatlara düşenlerdeydi. Ee, şu şekilde kısa kollu crop ve deseni çok tatlı arkadaşlar. Tam şöyle yaz rengi. E, fiyatı da bunun iki yüz doksan T L'ye düşmüştü. E, çok güzel geldi bana. Giyince de çok yakıştı. Ve bu şekilde bir eteği de vardı. Eteğiyle takım olsun istedik. Şunu alayım ben. Yine bunun bir kodunu size göstereyim. Online'dan almak isteyenler olursa desenleri de bu şekilde altı lastikli bir crop arkadaşlar. Ee, onun altıyla da ben takım yapmak istedim. Eteği bu şekilde. Önünde şöyle kurdeleleri var. üç tane. Malı gayet güzel. Deseni az önceki desenin aynısı. Kodunu göstereyim. Kodu da bu. Fiyatı da üç yüz doksan T L. Yani üç yüz doksan bu. iki yüz yetmiş miydi az önce? iki yüz doksan da o. Böyle bir takım yapmış oluyor arkadaşlar. Dün Zara'dayken Dora'da böyle bir şort aldım. Bu şort da indirime girenler arasındaydı. Şöyle krem rengi böyle bir deseni var. Fiyatı da üç yüz yetmiş T L arkadaşlar. Zara'nın şortu. Yani bence fiyatları güzeldi. Çünkü Elsiva'ya falan girdiğimde bile hani en düşük fiyatlardan birileri oralar. Oralarda bile üç yüzden dört yüzden aşağı bu şekilde şortlar yok. Ee, uygun geldi bana. Başkasına pahalı olur olmaz bilemiyorum ama hani benim aldığım standarda göre uygun geldi ve bu şekilde bir şort aldım. Deseni de böyle. Kodunu göstereyim size. Belki online'dan almak isteyenler olursa diye. Kodu da böyle arkadaşlar.
Kendime de bir iki tane ürün almıştım arkadaşlar. Şöyle bir tişört aldım. Bunu da Hummel'dan almıştım. Fiyatı altı yüz otuz dokuz T L. E, outlet mağazasından almıştım Ankara'da. Şu anda daha uyguna düşmüş olabilir belki, bilemiyorum. Deseni şöyle Hummel yazıyor. Böyle bir pembe tişört. Kodunu da tekrar yakından göstereyim arkadaşlar. Bir tane de kendime şöyle bir mini etek aldım. Şöyle pileleri olan, beli lastikli. Şöyle beli lastikli. Fiyatı ve kodu bu. L B'den almışım ben. Böyle arkadaşlar. Duruşu da çok güzel. Yine şöyle tam gösteremiyorum ama siz anladınız diye düşünüyorum. Şöyle göstereyim. Şöyle bir mini etek. Böyle. Yine Zara'nın özel fiyatlarına düşen şortlarından bir tanesi. Bu da çok güzelmiş arkadaşlar. Online'da görmüştüm ama e, mağazada denesin öyle alayım dedim. Benim gittiğim mağazada da şansıma vardı. E, şurada doksan beş yazıyor. Burada da yıldızları var. Arkası da yine bu şekilde düz. Beli lastikli rahat bir pantolon. Beyaz lastikli, şöyle önden bağlamalı. E, fiyatı üç yüz doksan. Kodu da bu. Bu da yine güzel bir ürün. Bakabilirsiniz buna da. Doruk için yine Polo'dan böyle bir şort aldım. Bunun fiyatı da sekiz yüz diyor. Ama muhtemelen daha uyguna düşmüş olabilir. Yani sekiz yüzden daha uygun almış olabilirim. Ee, şurada bu şekilde bir polo baskısı var. Arkası da şöyle desenli. Cepleri böyle. Güzel bir pantolon. Yine Doruk için ben altı yedi yaş almışım. Böyle arkadaşlar. Kodunu internetten sipariş vermek isteyen olursa diye şöyle sabitleyeceğim. Böyle bir kot şort. Bir sonraki ürünümün rengine bayıldım. Şöyle bakar mısınız rengin tatlılığına? Yine Polo'dan aldığım bir ürün. Ee, bunun fiyatı da şöyle üç yüz elli dokuz T L. Kodu bu. Bakmak isterseniz Defne için bir şort arkadaşlar. İndirimde bunu da almış oldum. Gayet güzel. Şöyle deseni var. Arkası da düz. Beli lastikli güzel bir şort aldım arkadaşlar Defnem için.
Böyle kodunu yine göstereyim sizin için. Sonraki ürünüm. Ama bayıldım buna da, Zara'dan aldık. Şöyle. Şöyle göstereyim hatta daha rahat görürsünüz. Doruk için bir şort. Ee, kaç yaş almışım? altı yaş almışım. Kodu ve fiyatı bu üç yüz doksan T L'ye düşmüştü. Arkası böyle bir deseni var burada da. Şöyle. Önü de böyle cıvıl cıvıl bir şort arkadaşlar. Şöyle şeylerini de yakından göstereyim. Ee, internetten bakabilirsiniz bunlara. Gerçekten malı da çok güzel. Desenleri de çok güzel. Cıvıl cıvıl. Bu şekilde bir Zara şort arkadaşlar. üç yüz doksan T L. Sizlere de fikir olsun. Böyle bu yakından. Bunlar da böyle yakından. Bir sonraki ürün yine Polo'dan arkadaşlar. Genelde Polo ve Zara almışım galiba. Ee, böyle. Bu şekilde tek renkli güzel bir şort. Bunu da yine yedi sekiz yaş almışım ben. Arkadan görünümü de böyle tek cepli bir şort arkadaşlar. Fiyatını göremedim. Etiketi yok galiba. Yani etiketini göremedim şu anda. Ama yine dört yüz beş yüz arası bir şey olabilir. Şöyle amblemi. Beli de lastikli ve bağlamalı. Tekrar şöyle göstereyim sizler için. Böyle bir şort. Yine bir Zara ürünü. Doruk Mickey Mouse hastası, çok seviyor. Böyle bir Mickey Mouse'un şortunu aldım arkadaşlar. Ee, arkadan görünümü de böyle. Yani şöyle de göstereyim sizin için. Arkadan böyle, önden de böyle, belden lastikli. Bunun fiyatını da göstereyim size. Ya bunun etiketi de çıkmış. Neden çıkmış bilemiyorum ama bu da üç yüz doksan T L'ye aldım arkadaşlar. Bunu iyi biliyorum. Çünkü şortlu, alt şortları üç yüz doksana düşmüştü. Standart birkaç tane olan reyondan seçtim. Bu da üç yüz doksan T L'ye aldım ama kodunu e, muhtemelen çok şey olduğu için koptu, düştü, giymedi çünkü henüz. E, bu da böyle bir şort arkadaşlar. Diğer bir üründe yine böyle bir şort. Hot Wheels'ı çok seviyor. Lightning McQueen diyor. Böyle deseni.
Yine bu da doksan beş yazıyor. Bunun fiyatı çok indirimde değildi ama çok sevdiği için aldı. altı yüz elli T L. Diğerleri üç yüz doksan, bunlar altı yüz elli T L idi. Çok beğenmişti. Bunu alabilir miyiz diye geldi. Ben de kırmak istemedim oluşumu. Beğendiniz mi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Böyle belden lastikli Zara. Heh, şey kodunu tekrardan göstereyim sizin için. Şöyle arkadaşlar, kodu bu. Yine Defne için bir şort almışım tekrar. Hummel'dan almışım bunu. Bunu da çok sevdim arkadaşlar. O kadar cıvıl cıvıl bir şort ki. Pembiş pembiş şöyle desenleri canlı canlı. Ee, şurada Hummel'ın bir amblemi var. Belli lastikli. Ben on yaş almışım bunu. Fiyatını ve kodunu şöyle göstereyim. Şöyle görebiliyorsunuz. Böyle bir şort aldım arkadaşlar. Hummel'dan, yandan da cepleri var. Ama şunun tatlılığına bakar mısınız? Bu indirimde değildi arkadaşlar ama Defne bunu o kadar çok sevmişti ki gelip gidip buna bakıyordu. Çok seviyormuş bu karakteri. Ee, bu şekilde önü, arkası da yine böyle desenleri olan bir kot şort. Şöyle modelleri, her yerinde bu isim yazıyor, resim var. Şöyle on bir on iki yaş almışım. Bu indirimde değildi. Çok beğendiği için aldım ve bu fiyata aldım arkadaşlar. Böyle çok çok tatlı bir şort ya. Ben bile bayıldım yani. Büyüğü olsa ben de giyerim herhalde. Böyle çok güzel bir ürün. Kodunu tekrar sizler için göstereyim. Bu kodda çok güzel, çok yakıştı arkadaşlar. Böyle bir Zara şortu. Diğer bir ürünüm yine Polo'dan Defne için şort. E, şortları çok küçük geliyordu Defne'ye. O yüzden çok ihtiyacımız vardı. Fazla gelmiş olabilir size ama boyu bir anda büyüdüğü için fazla değil benim açımdan. Böyle yeşili o kadar tatlı bir yeşil ki net görünüyor mu bilmiyorum ama yanlarında bu şekilde desenleri var. Ee, bunun fiyatı da bin sekiz yüz diyor. Kodunu şöyle göstereyim. Şöyle. Ama ben bunu muhtemelen bin sekiz yüze almam zaten de hani yüzde elli artı yüzde yirmi indirim olabilir. Ee, yani altı yüz yedi yüz gibi bir şey almış olabilirim arkadaşlar. En fazla sekiz yüzdür çünkü e, daha fazlasını bir şorta çabuk büyüdüğü için vermek istemem. Biraz öncekini kendisi çok beğendiği için öyle istisnalar oluyor. Ama böyle bir şık bir ürün arkadaşlar.
Diğer bir şort yine Polo'dan aldım. Şöyle göstereyim, daha rahat görünüyor galiba. Bu şekilde yazıları olan, yine yeşil ama kendinden yazıları var. Amblemi şu şekilde mor. Böyle bir şey. Bunun da yine beş yüz kırk dokuz yazıyor ama ben bunu galiba üç yüz liraya gibi bir fiyata aldım. E, çünkü bedeni yoktu ve e, şeyden depodan getirdi. Etiketi yazılı değildi. E, biraz önceki şununla aynı fiyatta olması lazım. üç yüz elli dokuzdu bu. Yani şu şort. E, bu da yine üç yüz elli dokuz olabilir arkadaşlar. Yine bir bakın isterseniz. Güzel, şık duran bir ürün. Bu da böyle. Bu da yine tüllü. Şöyle tülleri var. Ama altı yumuşacık arkadaşlar. Hani tülleri rahatsız edici bir tül değil. Üzeri böyle. E, doğum gününde Kuromi olmuştu. Onun için bunu internetten getirttirdim. Markasını çok bilmiyorum. Ee, ama güzel oldu. on on bir yaş aldım. Tam oldu. Şöyle yapayım. Bunun kargo açılımını yapmıştım. Beğenirseniz yorumlara yazın. Oradan kargodan linkini sizler için paylaşırım. Instagram'dan paylaşmıştım zaten. Ee, yine beğenenler olursa böyle tüllü şık bir ürün. Yumuşacık. Yani normal zamanda da giyer. Doğum gününde giydi ama kolları da şöyle tüllü. Güzel bir ürün arkadaşlar. Bunu da yine elbise olarak aldım. Böyle. Başka bir şey var mı bakayım. E, kendime küpe almışım arkadaşlar. Onu da göstereyim. Şöyle üçlü, taşlı, çok tatlı bir küpe. Arkası tekli ama görünüm olarak böyle dörtlü, hatta üçlü bile değil. Şöyle yakından göstereyim. Böyle bir küpe. Bunun da fiyatı yüz yirmi T L'ye almışım. Bir de bunu çok beğendim gezerken. Şöyle taşlı. İçi de yeşil. Ellerim titriyor. Yoruldum galiba. <laughs> Yine böyle bir küpe aldım arkadaşlar. Bu da elli T L'ye almışım. Hani normalde altın takmaya özen gösteriyorum ama böyle bir günlük kıyafetle kombin yapmayı da seviyorum. Kararmaz dedi ama kararırsa da yapacak bir şey yok. Ama şuna bayıldım. Gerçekten çok güzel durdu. Böyle bir ürün. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Arada kozmetik olarak da aldığım işte saç spreyidir, jöledir, ufak tefek şeyler var ama onları artık koymadım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.